Niye kimse yok burada?
Çünkü ben varım. Ey man.
<laughs> Ecimen.
Yok lan, biz unuttuk. Bizim sloganımız Ecimen değildi lan. Öyle mi yani? Adam bizim için her zaman yalan. 7.62 verin.
Geçmiş olsun, yetişemedi. <laughs> Yetişti ya.
Yetişemedi. <laughs> Nasıl koşuyor öyle bana? <coughs>
7.62 verin bana bir daha.
Tamam.
Ulan benim FPS'm niye düştü? Aa, yayın açmışım. Kapatayım.
Burada da bulunmaz onlar. Hele ki bizden sonra. Kapı görünüyor.
Selamünaleyküm. Ben DJ Dikkat.
Ya sana fotoğraf göndereyim derken nerelere gittim ya?
Tolga. Aha, sıkıyorlar sana.
Gel burada 762 var.
O gelemez artık Mefta. Unut.
Oğlum planör var burada. Planör bana sıkıyor.
Unut artık, yok öyle birisi. Ha, gördüm.
Kime sıkıyor?
Gördüm planörü.
Bana yukarıdan geliyor.
Aa, SLR var burada. Nereye atıyorsun?
Planör yukarıda. Ha, yedi yedi yedi.
Yedi mi? Planör mü yedi?
Evet evet. Tolga vurdu ya da ben, ikimizden biri vurdu.
İnişe geçti.
İndi. Aha, buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Uaz değil mi? Jeep.
Evet Uaz.
Evet evet.
Buraya geldi onlar. Gidiyorlar.
Durdurun onu. Durdurun onu.
Kafa yedi. İşaretimde kaldı. Planör geliyor geri. Planör gidiyor. Ben gideyim şu evlere gireyim ya. Bizden sonra gelenler olabilir. Bir daha yedi planör.
Oy kardeşim, kafanın kafası dağıldı çocuğun.
İkimizden birinden yedi o. Başka sıkan yoktu bizden.
O direkt öldü galiba değil mi?
Evet.
Yok. Kim direkt öldü?
Adam.
Nereye vurdun?
Ya.
Senin vurduğun adama öyle bir vuruş attım ki.
Fener değil mi? Tolga abi öldü.
Markım var.
Nerede o adam acı? Söylesene bana.
25. Şurada ağacın arkasında.
Şurada mı?
Kaç metre ora? 200 mü?
Ben mi? Ben görebilir miyim şu an? Hani nerede ağaç yok burada? Ha burada.
1, 2, 3. 300 metre.
Araba geliyor. Araba geliyor işaret. Tolga abi sen kime dedin öldü diye? Biri öldü dedin ya.
Uç kardeşimi buraya çağırın. Buraya gelsin. Boğazlı.
Ha işaretini yapma işaret.
Ah be, yakındı.
Ben gideyim mermi alayım şeylerden.
Kaç lazım?
762 de bayağı lazım.
Gel. Bayağı mı? Kaç tane istiyorsun?
Aha. Ananı adam girdi içeri.
Ona nerede? Pencerede gördüm.
Ya yine geldin de girdin araya.
7. Bir tane yedi. Bunu nasıl ıskadı ben o headshot'ı ya?
Adamlar bu tarafta beyler. Beni vurmaya çalışıyorlar ama bir türlü beceremiyor.
Pencerede Berke. Bir tane yedi benden. Niye bakmıyorsun yavrucuğum? Bak bakayım.
Bahçe sesi geliyor. Çim sesi geliyor.
Dışarıda mı? Ha gördüm.
Evet dışarıda.
Şurada. Ağacın arkasında Berke, solunda bak orada. Önündeki ağacın orada gördüm.
Beyler şu adamları bir indirsenize ya.
Nice. Nerede abi?
Evet. Ha? Bu ne kaskımı yedi ya.
O nereden sıkıyor?
Tolga abi bak yakın oyna bak. Öleceksin bak.
Gerek yok da. Pust vardı.
Adam arkada adam var beyler.
Nerede?
Ben öldüm.
Geldim. O kim ya?
Kask lazım bana.
Bak şu tepede adam var.
Oo 5 dolu.
Yine Burak burada adam var ha.
Yedi bir tane. Oy!
Bana 7.62 ver.
Ay!
7.62 ver bana. Çabuk. Çabuk.
Uaz değil mi? Görüyorum.
At oraya.
Evet, Uaz'ın sağ tarafı düştü.
At 7.62 at bana. 7.62 at yere.
Ya attım abi, gelip baksana gözünü seveyim ya.
Burak.
Tekerlerini aldım ben ondan onu da. Onlar alan dışı mı?
Oğlum çocuğa ne vurdum var ya. Koşuyordu bir de. Kaç metre vurdum lan, bakmadım, görmedim orayı. 200-300 metre var rahat.
İşaretim 3 7 yeseler. Nasıl düşmedi la?
İşaretin 3 hit 7 SLR. Nerede? 55 mi?
Evet eve girdi.
Oğlum adam açıkta nak lan. Beleş kill severiz. Uaz'ın orada ne oldu?
Yürü. Yallah tazik yallah.
Oy! <laughs> Oy!
Sağımızda adam var. Sağımızda adam var. Bırak şimdi.
Oğlum çocuk neler yapıyorum ben?
Sağımızda adam var diyorum sana. Sen ne diyorsun ya?
Ya istediği kadar sağımızda adam olsun.
Burada adam yok artık yasak.
Oğlum çocuk pikliyor belki. Iskalamak yok kafaya. Ha öldü.
Tolga abi.
Kilimi çaldı lan biri.
Ha ki geldi.
Yo asist geldi. Sen mi aldın o çocuğu?
Seni düşürdüğün kalkmış. Kaldırmış.
Asist geldi ama bana ondan.
İşte sen düşürmüştün ya onu. Arkadaş kaldırdı.
Hayır şimdi nakladığım çocuğu asist geldi, öldü ama o çocuk.
Yok yok. Uaz var ya, Uaz'ı vurdum.
O az değil lan. Rolo 1 yok mu ya? O öldü öldü. Ondan bahsediyorum.
Ha.
Çaldılar o kili ya. Lan bu benim hakkımda ya. Belki boost lazım. Var mı acı?
Var var.
Benden bir boost çekeyim ya. Arkaya Tolga abiye bakayım. Nereye bakıyorsun abi? 130. Ha, ölmüş o. Sen mi vurdun?
Yo.
Niye ölüye sıkıyorsun peki? Utanmıyor musun? Saygın da mı yok ölüye?
Hayır abi ölmedi. Tepede kulübenin yanında bir solundan bir sağından bakıyor. Şuradaki kulübenin.
Ha benim kill şimdi geldi lan Berke.
Bak ya. Ya oğlum adam alan açık veriyorsun, açık veriyor senin yüzünden.
Buggy biniyor biri. Buraya geliyor ya.
Geldiler geldiler çabuk. Buradalar.
Mumbarı s**ler.
Çocuğu nasıl vurdu? Ya küfretme lan.
Ha, unuttum. Evde.
Bir de sola mı kaçtı, o tek miydi buggy ile gelen? İki miydi? Berke dur, Berke geliyorum.
Abi nasıl ya?
Berke be.
Çok low, çok low.
Çok love diyorsun da herif seni aldı bir güzel.
Ne oldu? Ha, öldü.
Edgeman.
Yelek gücü var, ondan düşmemiş.
Ne ya? Ne çıktı drop'tan?
Yoruldum. İşte hepsi bende. En bilmem ne vardı almadım.
Drop silahını almamış. MK var herhalde. Bak sen.
Aynen.
MG3 mü vardı?
Hayır öteki.
Mıkı mı?
Mıkı.
Ciddi misin? Niye almadın?
Ya bilmiyorum mıkı mı? Ne uzun var ya otomatik silah. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan.
MG3.
MG MG.
Öteki öteki. O
MG işte. İkinci Dünya Savaşı'nda falan.
MK değil. Ha ha ha.
MG diyoruz be abi. Abi be.
Ha.
Abi be.
O.
Abi Allah'ım yarabbim.
Almanların silahı.
Aynen aynen Almanların silahı.
Aynen MG3 var. Oynanır mı ki MG3? Bir şey değil mi o?
Hayır.
Köpek gibi oynanır ha. Dur geçtim.
Çok güzel silah ya.
Tolga abi oradan 6x çeksene bana. Loot'tan 6x çeksene bana abi.
Al.
Bir de en hızlıyı almıyor.
Ya da 4x varsa 4x de al.
Hadi 4x var bunda.
Tamam 4x de olur.
4x var.
4x al.
8x var.
Yok 8 olmuyor abi. KNT değil ya.
Yok 4x. 4x. Ne, sende ne var?
Ya MG ile sprey atacağım abi, o yüzden diyorum.
Tamam o zaman ya oğlum 6x varsa bendeki 4x'i vereceğim sana.
Verme.
Gel al. Ben nasıl çıkacağım oğlum yukarı ya? Geleceksin sen mecbur benim yanıma geleceksin.
Aha. <laughs>
Geliyor mu gelmiyor mu?
Abi dur adam var. Boş. Gelemem ben. Gel abi sen geçmen lazım. <laughs>
Ya bu
Abi neler yapıyorum ya. Vuruşlara gel.
Al şunu.
Geldim. Oğlum çocuk o kadar zıpladı zıpladı öldü ya la. Abi 2 vs 2 kaldık ha. Nerede bu bambiler?
Tolga abi.
Nerede bu bambiler?
Selamünaleyküm.
Ya.
Aleykümselam Yiğit, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz? Oyun mu?
Aha.
Reis.
Ağaç şeymiş, özür dilerim.
Ayo.
Burada burada burada.
Nerede? Ha geliyorum abi.
Yaktı onu, yaktı. Aa,
Ey cici ben.
Yaktın mı hakikaten adamı?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ecmen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The revolution will be live.